Merhaba, günlük hayatımı göreceğiniz kanalıma hoş geldiniz. Burada derin düşüncelere daldığım bir akşamdan sonra büyük adımlar attığım bir vlog yaşanıyor. Güne spor yaparak başlamışım. Bu normal rutinimin bir parçası asla değil ama benim burada yapmaya çalıştığım şey bunu günlük gerçekten rutinimin bir parçası haline getirmeye çalışmaktı ve bunu yapabilmenin en iyi yolunu basit bir challenge arayıp bulup onu takip etmeye başlayarak yapmak istedim.
Bitti. Ben de bittim. Çok yoruldum.
Basit dediğime de asla bakmayın, hiç basit değildi. Bittikten sonra bir soda limon yapmışız. Gayet iyi geldi. Sonra günün ilk öğünü de granola, yoğurt, kırmızı meyveler. Çok lezzetliydi. Sonra hazırlanıyoruz ve beraber dışarı çıkıyoruz. Çünkü bir dersim var. Bu ara Narciso Rodriguez'in White Musk mıydı? Pure Musk. Tertemiz. Evet, For Her Musk. <laughs> Evet, outfit'te gösterdikten sonra gün batımını izliyoruz İstanbul'da. İstanbul'da sevdiğim şeylerden biri. Sonra yolda giderken bir kedi önümüzü kesiyor gördüğünüz gibi ve ona mama veriyoruz. Bana zorla mama aldırdı. <laughs> Çok tatlıydı. Dersim bittikten sonra Watsons'tan bu iki kokuyu aldım. Bunlar aynı şey değil mi? Sephora'daki, hani anladınız onu. Neyse, sonra kahve dünyasına geldik. Burada kahve ve planner date yapıyoruz. Burada hayalet sevgilimin sözlerini yazıyorum plannerıma. Şaka şaka, hayır. Yeni başladığım challenge'ı burada nasıl takip edeceğimi vesaire planlıyorum ve bir şekilde sporu hayatıma yerleştirmeye çalıştığımı kendime ikna etmeye çalışıyorum. <laughs> Yani bu konuda ikna olup bunu sürdürmeye çalışıyorum aslında. Çünkü sporsuz süren hayatımın çok tembelleşmeye başladığını, kilo olarak bana döndüğünü ve hareketsiz yaşamın bana kendimi hiç iyi hissettirmediğini düşünüyordum son zamanlarda ve bunun için ufak bir adım atıp böyle baby steps modunda ilerlemeye karar verdim. Böyle şeyler yaparken listeler oluşturmak, yazmak, çizmek bana çok iyi geliyor. Mesela for example. Amacım bu 14 günlük programı tamamlayabilmek. Sonra eve dönüyoruz, kedimizi besliyoruz ve onunla tatlı bir akşam geçirdikten sonra yeni bir gün, güzel bir kahvaltı, çay, yumurta, zeytin, peynir, evden çalışma günü en sevdiğim gün. Hava o gün sıcaktı sanırım. Soğuk kahve ve tadımca hurma bar yemişim. Tabii yeni rutinler eklemeye çalışıyorum. Tatlı. Güzel bir iş günüydü benim için. Hem verimli geçti hem de yeme içme anlamında kontrollüydüm. Sonra böyle bir şey yaşandı. Şekersiz bir tatlı yapıp bu ne be ne kadar tatsız deyip üstüne çikolata erittim. Benmari usulü tabii cezvenin üstünde eritiyorum. Arkadaşım onu kahve sanmış. Fotoğraf attım. Bana diyor ki kahve çok güzel olmuş kanka, ellerine <laughs> sağlık. Bu sırada benmari usulü çikolata eriten ben.
Sonra erittiğim çikolatayı bu şekersiz, çok fit ve çok sağlıklı kekimin üstüne döktüm ve gerçekten lezzetliydi. Bunu ertesi gün işe götürmek için yaptım. Arkadaşlarımla böyle yeriz ve mutlu oluruz. Bize de motivasyon olur. Hem de kendimizi iyi hissederiz yerken. Güzel olur diye düşündüm. Böyle şeyler emek verdiğimde benim için daha kalıcı hale geliyor. Yani ben diyete girdim deyip diyete girmek benim için geçerli bir yöntem değil sanırım. Diyete girdim değil de ben kendim için bir şeyler yapmaya karar verdim deyip o bir şeyleri uygulamak, yani mesela akşam bir saatimi ayırıp bunu yapmak benim için bunu daha kalıcı ve kabullendiğim bir şey haline getiriyor. Belki sizin için daha zahmetli bir şey olabilir. Siz belki daha kısa yoldan yapmayı tercih ediyor olabilirsiniz ama benim için işe yarayan bu açıkçası. Ve ertesi gün güzel bir kahve eşliğinde hazırlanıyorum. Tatlı bir makyaj yaptım. İşe gitmek üzere. Şu paletin tatlılığına bakar mısınız? Essence'in koleksiyon ürünlerinden biri. Kullanmaya kıyamıyordum. En sonunda dedim ki yani bu hayata yaşamaya geldik. O yüzden aç şunu ve kullan. Çok güzel ama çok tatlı olduğunu düşünüyorum. Burada biraz swatch yapmaya çalıştım. Tabii beceremedim. Şimdi bir daha deniyorum. Rengin çok güzel olduğunu sizin de görmeniz için gerçekten bir çaba gösterdim ama birazcık belli olmuş. Sonra işe geldim. Az önce dediğim gibi yani sağlıklı beslenmeye başladım dedikten sonra bu konuda bir şeyler yapmaya başlarsam bu benim için kabullenmesi ve hayatıma uyarlaması daha kolay bir şey haline geliyor. Ben de gittim ne yaptım? Hemen Rawberry'den böyle raw barlar sipariş ettim. Bunlar şekersiz işte meyve barlar, meyve topları vesaire. Çok güzeldi. Bunları keyifle tükettim bu 14-15 gün boyunca. Arkadaşlarıma da ikram ettim. Bence lezzetlilerdi. Böyle bir deneme kutusu sipariş ettim ben. Hepsiburadadan almıştım. Hashtag reklam değil ama reklam sanırım hakkında bahsettiğim için ama ben satın aldım bunları. Çok güzeldi, lezzetliydi, keyifliydi. Ama sadece bunlarla da yetinmedim. Yetinir miyim? Bir de olayı bir üst seviyeye taşıdım. Kendime takviye gıdalar aldım. Takviyeler aldım daha doğrusu. Bu konuda da tabii ki kendi başımıza hareket etmek çok doğru bir şey değil. Ben biraz araştırma yaptım. İşte krom aldım. İştah dengelediğine dair bir şeyler okumuştum. Sonra başka ne almışım? Omega 3 almışım. Bu şekilde orada bir şey daha var. O da Berberis vulgaris. <laughs> Böyle bir şey almıştım. O da kan şekeriyle alakalı. Neyse sonra hindi fümeli böyle güzel salatalı, zeytinli, domatesli bir kahvaltı yapıyoruz iş yerinde ve eve geri dönüş.
Kedimiz garip hareketler yapıyor. Bu yeni aldığım meyve toplarını deniyorum. Bu muzluydu ve çok hoşuma gitti. Çok güzeldi. Gayet keyifliydi.
Merhaba Burhan.
<laughs>
Erkencisin.
Ve yeni bir gün. Evet. Bu arada arka planda artık o sporları da yapıyorum. Yani her şey yolunda gidiyor. Her gün yavaş yavaş bir günü uygulamaya çalışıyorum. Her gün olmasa da bu üst üste işe gittiğim günlerde bir gün ara verdim diye hatırlıyorum. Mümkün olduğunca uygulamaya çalıştım. Çantamı hazırlıyorum. İşe gitmeye hazırlık. İşte yeni takviyeleri ekledim. Bu ara okuduğum Vaktinden Önce Mutsuz Olma, Stoacılıkla alakalı kitabı ekledim. Bununla alakalı da bir podcast çektim. Hırkamızı alıyoruz. Evet, hadi bakalım. İşe gidebiliriz. Görüşürüz.
Kahvaltı olayını Burcu da çağıracak.
Ve iş yerinde arkadaşlarla öğle yemeği. Üstüne de Rawberry'lerle keyif. Mükemmel. Hayat bu şekilde çok güzel. Bu da başka bir günün öğle yemeği. O kadar çekememişim ki. Ertesi günün öğle yemeği. Yani o aradaki sabah ve akşam yok resmen. Bu şekilde genelde öğünlerim. Mümkün olunca gündüz büyük öğünler tüketiyorum. Bu ara çok güzel kitap okumaya başladım. Kendimle alakalı beni en mutlu eden şeylerden biri yeniden kitap okumaya başlamış olmak. Hatta böyle kitap dükkanlarının önünde durunca büyüleniyorum. Ve bu şekilde mümkün olduğunca farklı şeyleri tüketmeye çalıştığım, yani zengin menüler tüketmeye çalıştığım bir beslenme düzenindeydim ki kardeşimin doğum günü gelene kadar. Birkaç gün o doğum günü muhabbetleri yüzünden biraz savsakladık galiba ama önemli olan devam edebilmek. Hafta sonu bir Harry Potter keyfi. Bu çok iyi geldi bana. Gerçekten iyi bir motivasyondu. Çok keyifliydi. Çok güzeldi. Ve aileyle sağlıklı beslenmeye çalışmak adlı çalışmam. Gerçekten dram. Yani şu menüye bakar mısınız ki burada bile kendimi çok zorladım ve sıyrıldım. Hemen akşamına bir dance workout. Çok keyifliydi bu da. Eğlenceli bir olay. Yani canım tam bir spor takip etmek istemedi. Onun yerine dance workout yaptım. Ve yine doğum günü, yine pasta. Neyse, atlattık. Ertesi gün canım böyle sıcak yulaf yemeği çekti. Uzun zamandır yememiştim. O kadar iyi geldi ki bu elmalı, böyle tarçınlı, damla çikolatalı. Damla çikolata da çok güzel bir şey ya. Granola falan mükemmeldi.
Sonra spor programımızı sürdürüyoruz tabii ki. Günlerce. Bunu ilk yaptığımda bu arada mahvoluyordum. Sonraki günlerde çok iyi olmaya başladım. Yani direncim arttı. Eğlenmeye başladım yaparken. Zaten sırf bu yüzden yapmaya başladım. İşe granola getirdim. Bu granolayı kendim yaptım. Ay çok mutlu oluyorum böyle görünce. Ortam, sakinlik. İşe gitmeden önce biraz kahve içip kitap okumak. Çok şanslı olduğumu düşünüyorum böyle anlarda. Ve de bir 14 günün sonuna geldik ve ben bu kadarını tamamladım. Benim için güzel bir dönemdi. Hayatımın iyi ve verimli bir dönemiydi. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Rutinlere bağlı kalmak zor olsa da gerçekten hedeflere bizi yaklaştıran şey rutinler oluyor. Her gün ufak ufak bir şeyler yaptığınızda onlara daha kolay ulaşıyorsunuz. Görüşürüz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşça kalın.